Kardeşlerim, Nisa suresinden bazı ayetlerle başlıyorum. Rabbim istifadeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ. Eğer onların üzerine yazsaydık, yani bu emir olarak onlara yazılsaydı, اَنِقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ, nefislerinizi öldürün. اَوِخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ, ve yurtlarınızdan çıkın. Ma fealuhu, bunu yapmazdınız. İlla galilun minhum, çok azınız yapardı. Cenab-ı Hakk'ın kardeşlerim bakın iki emirden bahsetti. Nefislerinizi öldürün ve yurtlarınızı terk edin. Böyle emirler gelmiş midir? Var mıdır? Vardır. Bakara suresinde geçiyor. Kendi canlarınızı öldürün. Hani Hazreti Musa aleyhisselam geri döndüğünde onları buzağıya taparken buldu. Levhaları kırdı attı. Sonra dedi ki Cenab-ı Hakk'ın emriyle, sizin tövbeniz kendi canlarınıza kıymanızdır. O gün savaş meydanında herkes kılıcını kuşanacak, meydana çıkacak. Ama kimse kimseye, ben sana kılıcı uzattım ya o sana, sen bana elini uzatmayacaksın. Müdahale etmeyeceksin. Beni İsrail akşama kadar kırılıyor kardeşim. En son Hazreti Musa diyor ki ya Rabbi kimse kalmadı diyor. Cenab-ı Hak onları tekrar bırakıyor. Cenab-ı Hak değil mi, hükmünde, iradesinde emir buyursa veya yurtlarınızı terk edin dese. Ayetin nuzul sebebi de İbn Şemmas isimli bir Yahudi sahabeden bir zat ile konuşuyor. Diyor ki Musa bize dedi kendinizi öldürün, biz öldürdük. Ama sizin peygamberiniz size dese ki benim yolumda savaşın, siz savaşmazsınız. Onun üzerine bu ayetler nazil oluyor. O sahabe diyor ki vallahi eğer Resulullah bize savaşın derse biz canımızı ortaya koyarız. Abdullah İbni Mesud da aynısını diyor. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki Allah böyle bir emir verseydi ben kendi canıma kıyardım diyor. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ümmetimden öyle zatlar vardır ki Allah iman onların kalplerine çakmıştır. Böyle dağlar yıkılsa onlar yıkılmaz yani. Böyle metin bir imana sahiptirler. Onun üzerine bu ayetler nazil oluyor. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ. Eğer kendilerine nasihat edildikleri şey yapsalar idi, لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Elbette onlar için çok hayırlı olurdu.
Ve eşedde tesbite ve takva cihetiyle daha sağlam olurdu. Yani onların imanına bir kemal kazandırırdı. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şeyleri yapmak insan için bir hayır olduğu gibi ve eşedde tesbite, imanın böyle kuvvet bulup kemal kazanmasına da bir sebep midir? Al işte delil. Hani üstadımız diyor ya, itikadi ve akaidi hükümleri kalpte meleke haline getirip böyle kavi sağlam bir hale getirmek ancak ve ancak neyledir? İbadet iledir. Yapmadan tesiri olmaz hayatında. En iyi iğneyi kimler yapar? Doktorlar mı yapar? Hemşireler yapar. Bak, iğnenin vurulmasını, bütün oradaki o bilgileri, teori, hepsini doktor çok iyi bilir. Ama uygulama safhasında hemşire doktordan üstündür. Niye? Çünkü hep vuruyordur. Bak, insana kemal kazandırır yaptığı şey. İhtiyar neneler vardır. Allah dedim mi, Allah Resulü'nün ismi zikredildi mi gözlerinden yaş akar. Bunları bilmez. Senin benim bildiğim çok bir şey bilmez ama bildiklerini yaşadığından dolayı kalbindeki iman ve eşedde tesbita sabit bir hale gelmiştir. Dağlar yıkılır, onlar yıkılmaz. Nasihatlarımızı ala ala gidiyoruz. Ve izen la ataynahum min ladunna ve izen la ataynahum, o zaman onlara verirdik. Min ladunna, tarafımızdan, katımızdan verirdik. Ecran azime, büyük bir mükafat verirdik. Ve lehedeynahum sıratan mustakima, ve onları dosdoğru bir yola hidayet ederdik. Şimdi bu ayette bir acayiplik var kardeşlerim. Fark edebildiniz mi? Ve izen la ataynahum min ladunna ecran azima. Ne demek?
Onlara büyük bir mükafat verir.
O zaman onlara büyük bir mükafat verdik. Sonra
Onları
ve lehedeynahum sıratan mustakime. Sonra da hidayet ederdik.
en büyük müjde bu.
Aslında nasıl olması lazım ayetin? Önce hidayet ederdik, sonra mükafat verirdik olması lazım değil mi? Bir gariplik var değil mi ayette? Bizim anlayamadığımız müşkül var yani. Buradaki sıraten müstakimeye demişler ki müfessirler. Bu sıraten müstakimeden maksat İslam'dır, dindir. Ama Fahri Hazretleri o zaman diyor ki Kur'an'da ne zaman ameller zikredilir sonra neticeler, mükafatlar verilir değil mi Ahmet abi? Ama burada ilk önce ecran azime mükafat zikredilmiş, sonra Hidayet zikredilmiş. O hidayetten maksat demiş ki bu hidayet cennetin yoludur. Ecran azima, büyük bir mükafat verirdik katımızdan. Ve la hedeynahum sıratan mustakima. Cennete gidecek bir yola onları sokardık. Mana budur demiş. Yani o mükafatı verdik, artık kıyamette hemen tak o cennete giden bölüğün içine sokar, cennetin yoluna koyardık onları. Mana budur demiş yani. Ve men yuti'illah, kim Allah'a itaat ederse ve Rasul ve Rasule itaat ederse. Burada bir parantez açıyorum. Açmamak lazım ama bu zamanın hastalıkları değil mi? Çeşit çeşit. Allah Resulüne itaat etmeyen, onun sünnetini inkar eden, alçak, sefih bir grup var bu memlekette. Çalışıyorlar değil mi? Bu ayetlerin karşısında o kadar böyle aciz bir hale düşüyorlar ki Allah ne dedi? Ve men yuti'illah, kim Allah'a itaat ederse, başka ne dedi? Ve Rasul, bak bir harfi atıfla geliyor. Kendinden öncekini ve sonrakini ayırır. Allah'a itaat farklı bir şeydir. Resul'e itaat farklıdır. İkisi de aslında Allah'a itaattır ama Allah'a itaatten maksat Kur'an'ın emirlerine itaattır. Resul'e itaatten maksat o Kur'an'ın emirlerini tatbikat sahasında nasıl yapacak o cihette Resul'ün sünnetine itaattir. Çünkü Resul kendi hevasından bir söz konuşmaz. Onlar diyorlar ki Kur'an'a itaattir. O zaman mana ne oldu? Kim Kur'an'a itaat ederse ve Kur'an'a itaat ederse, ya Allah'a söz söylemeyi öğretiyorlar ya. Bunlar ne kadar alçak insanlar ya. Burayı kapatıyorum parantezi. Biz alacağımızı aldık. Şimdi nefsimize dönüyoruz kardeşlerim. Kim Allah'a itaat ederse ve Allah'a giden yolda Resul'ün sünnetini kendine böyle bir rehber edinirse, neticesi nedir bu işin kardeşler? فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ, İşte onlar var ya o kimselerle beraberdir ki en'amallahu aleyhim, Allah onlara nimet vermiştir. Yani Allah'a ve Resulüne itaat edenler Allah'ın kendisine nimet verdiği kimselerle beraberdir ki minen nebiyyin, peygamberlerle beraberdir. Ve sıddıkîn, sadıklarla, sıddıklarla beraberdir. Ve şuhada, ve şehitlerle beraberdirler. Ve salihin, ve salihlerle beraberdirler. Ve hasuna ulaike rafika. Rabbimiz diyor ki bunlar ne güzel arkadaşlardır. Allah Resulü ile olmak. Sıddık'tan maksat demişler ki Hazreti Ebu Bekir Sıddık.
Şehitlerden maksat, ondan sonra gelen üç halife ve diğer şehitler. Ve salihlerden maksat. Salih'e de şunu demişler. Kalbinde sağlam bir itikat ve o itikadın amele yansımış bir hali. Hani iman etmiş sağlam bir itikat. Çünkü adamın itikadı güzel olsa ameli olmasa salih midir? Ameli var, itikadı bozuk. Salih midir? Bak, ikisi beraber olacak. Sağlam bir itikat. Ehli sünnet vel cemaat üzerine kardeşler. Ve ona şayeste bir amel. İşte onlarla beraberdirler. Allah diyor ki onlar ne güzel arkadaştırlar. Zalike fadlu minallah. İşte bu Allah'ın fazlıdır. Allah'ın fazlındandır. Ve kefa billahi alima. Ve her şeyi bilen olarak Allah yeter kardeşler. Allah her şeyi bilen olarak yeter. Ya bu ayeti şimdi biz anlayamıyoruz. Allah ve Resulü ile beraber olmak. Bu ayetin nüzul sebebi hakkında da Hazreti Sevban zikrediliyor tefsirlerde. Allah Resulüne öyle aşık ki Abdullah abi. Ya mescitte Allah Resulü'nü izliyor. Evine gidiyor. İçine bir ateş düşüyor. Yine o özlem, ateş yanıyor. Geri geliyor mescide. Allah Resulü'nün meclisinde oturuyor. Onu dinliyor, ona bakıyor, onu seyrediyor. Yalnız içine bir dert düşüyor. Diyor ki bir gün ya Resulallah, eğer ki diyor velev ki ben bir gün cennete girecek olsam dahi cennette senin makamına yetişemem. Ben dünyada senden ayrılığa tahammül edemezken senden bir an şöyle eve gidip gelirken bile o ayrılık benim kalbimi yakarsa ebedi bir hayatta ben sensiz ne yaparım diyor. Onun üzerine Cenab-ı Hak bu ayetleri indiriyor kardeşler. Allah'a ve Resul'e itaattır işin sırrı. Eğer edersen peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle o cennetlerde beraber olursun. Onların makamında değil, o ayrı bir dersin konusu. Ama Cenab-ı Hak orada dünyanın şartlarıyla düşünüyoruz biz. Orası farklı bir alem. Onların makamında değil ama onlarla o cennetlerde görüşmene de mani değil. Farklı bir cihette bir görüşmeleri var. Farklı bir dersin konusu, girmiyorum yani. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Huzu hızrakum, tedbirinizi alın. Fenfiru subatin, fenfiru seferber olun, subatin bölükler olarak, evinfiru cemi'a veya hep beraber seferber olun. Ve inne minkum lemen yubatti'an, şüphesiz ki sizden mutlaka ağır davranacak olanlar vardır. Neyi anlatıyor acaba? Cihadı anlatıyor. Bak, seferber olun. Ya bölükler halinde olun, ya hep beraber olun, değil mi? Ama yola çıkın. Şüphesiz ki sizden ağır davranacak olanlar vardır.
Fe in esabetkum musibetun. Eğer size bir musibet isabet ederse derler ki gâle kad en'amallahu aleyye. Allah bana in'am etti. Şüphesiz ki Allah bana in'am etti. İzlem ekun ma'ahum şehida. Bana in'am etti de ben sizin içinizde değildim. Hani savaşa gittiler, bir musibete düştüler. O zaman o insanlar, o ağır davrananlar ne derlermiş? Allah bana inam etti de içinizde değilim. Yoksa ben de sizinle gidecektim gümbürtüye derler. Ve le in esabekum fadlun minallah. Eğer size Allah'tan bir lütuf isabet ederse le yegulenne, elbette diyecektir. Ke en lem tekun beynekum ve beynehu meveddetun. Yani aranızda hiçbir tanışıklık olmamış gibi sırf elde edeceği menfaatten dolayı ya leyteni kuntu ma'ahum, keşke ben de sizinle beraber olsaydım der. Bak, bir mükafat paylaşacağı zaman ne diyor? Ben de olsaydım. Bir sıkıntı olduğu zaman ortalıkta yok. Allah bana ihsan etti, sizin yanınızda değildim diyor. Çok dersler var bu işin içinde de uzatmıyorum. فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. Böylece büyük bir kazanca erseydim der. Şu ayet kardeşlerim, şu ayetle bitirelim. Allah diyor ki فَلْيُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Öyleyse Allah yolunda savaşsın. Ya Rabbi kim savaşsın? Ellezine, o kimseler savaşsın ki yeşrûnel hayâted dünya bil ahire. Onlar dünya hayatını satarlar. Neye mukabil? Ahirete mukabil satarlar. Kur'an'da hep değil mi? Böyle o satanlar hep aslında neyi satardı? Ahireti satarlar. Ama Allah yolunda savaşanlar neyi satarlarmış? Kardeşlerim dünyayı satarlar. Dertleri nedir? O şehadet mertebesine ulaşmak. İşte Cenab-ı Hak bir kardeşimize bugün nasip etti. Gruplarda paylaştık değil mi? Muhittin abi değil mi ismi Abdullah? Gördünüz mü yüzü kardeşlerim? Videodaki yüzü.
Aradığını bulmuş gibidir.
Ya yüzünde bir ifade var. Ben sabahtan beri izliyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yani çok böyle haliyle bir şeyler anlatıyor ama Ahmet abi gördün değil mi? Ya böyle bir ölüm olur mu? Ben ölmedim diyor ya. <laughs> Ölüm böyle olmaz. Bir insan bu kadar tebessüm edemez ölümün yüzüne karşı. O ne güzel bir yüz ya. Ya bakmaya doyamıyorum sabahtan beri ya. Allahu Ekber ya. Kardeşler bu adam 15-20 yıldır oralarda şehadet arayan, o Türkmen dağlarında değil mi? O Bayırbucak'ta oralarda o Esed'e, PKK'ya karşı mücadele eden mücahit bir kardeşimiz yani. Men talebe vecedde vecede. Kim talep ederse, ararsa, isterse veriyor muymuş Allah? Veriyormuş. Bak ne dedi? Dünyasını satanlar ahirete mukabil Allah yolunda savaşsınlar. Çünkü o dünyayı ahirete satmakla dünyanın hakikatini görmüş müdür? Dünyanın kırılmaya mahkum cam şişeler hükmünde olduğunu, ahiretin daimi elmaslar olduğunu görmüş müdür? Yüzünü buradan çevirmiş, değil mi? Bizim peşinde koşup bırakamadığımız dünyayı elinin tersiyle etmiş. Sen 15 yıldır dağlarda ne geziyorsun ya? Allah bugün nasip etmiş yani bak. Allah Allah. Ve men yugatil fi sebilillah. Kim Allah yolunda savaşırsa feyuktel ve öldürülürse ev yağlib veya galip gelirse. Allah diyor ki fesevfe nu'tihi ecran azime. Yakında ona çok azim bir mükafat vereceğiz. Vermiş mi?
Görmüş onu.
Yüzünde ne vardı?
Görmüş ki o ifade.
Allah Resulü diyor ki aleyhisselam, şehit daha kanı yere düşer düşmez ona bir berat çıkar. Bütün günahlar affedilir. Ya bu yeter zaten ya başkası. Sonra cennetteki makamı gösterilir. Öyle bir hal var değil mi Hüseyin yüzünde? Sonra diyor ki kabir azabından emindir. Rahattır. Kıyamet koptuğunda o dehşeti bak hissettirmez Allah onlara. 4, 5 başına bir vakar tacı giydirilir ki görenler imrenir ona. Ve cennette kaç tane huri diyordu? Yok, cennette bilmem kaç tane huriyle evlendirilir ve ailesinden, yakınlarından 72 kişiye şefaat etme devleti kapısı ona açılır yani. Ne diyeyim kardeşler ya? Çok uyanık adamlar değil mi Muhittin abi? Çok uyanık adamlar ya.
Allah şehadetini kabul etsin kardeşlerim. Allah bize de bu kapıları açsın. Bak bu büyük bir nasip, büyük bir nimet. Peygamberlikten sonra yani bir insanın hani ulaşacağı en yüksek makamdır yani. Allah kardeşlerim o kapıyı açtığında, o kapı açık. Açık da. O mesele çok su götürür. Girsem meseleye dersin konusu değişecek. Ama kardeşlerim ben şunu anladım yani. Hepsini, bütün bildiklerimi kenara koyuyorum. Mesele neymiş? İstemek. Biz de istiyoruz. O da istiyordu. Burada istemekle olmuyor yani, değil mi? Şehadet nerede istenir? Yatak, rahat koltuklarda istenmez kardeşler. Cihat meydanında istenir. Burada oturayım, ya Rabbi şehadet ver bana. Rabbimizin rahmeti verir mi? Verirse verir. Ama adetleri de var değil mi? Sünnetullah var. Allah o kapıları açsın kardeşlerim bize. Vallahi imrendim ya. Bu ne güzel bir ölüm ya.